İyi akşamlar İkizler Burçları. Size yeni bir açılımla geldim. Zamansız zamana niyet ettim. Beni dinleyenlere şifa olmasını diledim. Bu Reiki enerjimi ve bolluk bereket refah Reiki, refah bilinci Reiki enerjimi de aktive ettim. Ee, bütün enerji kanallarımı tüm beni dinleyen İkizler Burcu arkadaşıma ister takip etsin ister takip etmesin göndermeye niyet ederek bu tarot kartlarını kardım ve şu an açmaya niyet ediyorum. Ee, alma verme dengesi için e, beğenip yorum yapmayı unutmayınız. Takip etmeyenler, takip etmek isteyenler, beğenenler takip etsin lütfen. Ee, enerji kan- kanalıdır yani bu alma verme dengesi muhakkak olur arkadaşlar. Ee, bütün fırsatlar ayağınıza gelecek. Şifalanacaksınız beni dinledikçe bunu göreceksiniz arkadaşlar. Hemen sizin için kardığım kartlardan sizi niyet ederek çekiyorum. Evet, başlıyorum arkadaşlar. Evet, e, sanki bir sadaka, sadakanızı e, yerine getirmenin mutluluğu var arkadaşlar. Sadakanız varmış, onu e, yerine getirmişsiniz. Her ne sadakanız varsa yerine getirmişsiniz ve çok mutlu olmuşsunuz arkadaşlar. E, şu anda zaten aile saadeti yaşıyor olabilirsiniz. E, çünkü gerçekten üstünüzden bir yük kalkmış. Bakalım. Evet, e, adalet yerini bulmuş diyelim. Ondan dolayı zaten e, sadakanız ondan dolayıymış. Yani adalet yerini bulsun, e, adalet tecelli etsin istemişsiniz ve olmuş. E, gerçekten bunun sevincini yaşıyorsunuz. Bir çocuk kadar e, safsınız, saf yüreklilikle e, gerçekten beklemişsiniz bu anı. Yani e, bu adalet yerini bulsun diye beklemişsiniz. E, yine de temkinlisiniz, bakın yine de temkinlisiniz. E, yani üstesinden gelemeyeceğim diye korktuğunuz bir işin üstesinden gelmişsiniz. E, adalet yerini bulmuş ve gerçekten şükretmişsiniz. Şükür sadakası kesmiş olabilirsiniz. Sadakanız, sadakanızı neyse e, onu yerine getirmiş olabilirsiniz. Ve gerçekten bundan sonra sıfırdan başlayacağım. Aileme daha çok özen göstereceğim. Aile ilişkilerime daha çok özen göstereceğim e, deyip yeni bir hayata başlamak istiyor olabilirsiniz. Bakın hep çocuk enerjisi geldi. Bakın çocuklarla başladık. Yani bir çocuk enerjisi var üstünüzde. Bir çocuk neşesi var. Her daim böyle olun zaten. İkizler burçları her zaman çocuk ruhludur. Büyümezler. Aynen sizi yansıtıyor kartlar. Güzel arkadaşlarım.
Evet, gerçekten zamanında e, gerçekten hani kavga etmişsiniz birileriyle, yani gerçekten adalet yerini bulsun diye beklemişsiniz. E, sadakalar adamış, adaklar adamışsınız. E, sadaka vermişsiniz. Çok şükür dediğiniz bir olay olmuş arkadaşım. E, ve bundan sonraki kart zaten kule kartı. Bakın hayatınız değişiyor. Gerçekten sıfırdan başlıyorsunuz. Hayatınız değişiyor. Bakalım. Korkularınız var. Yeni hayatla alakalı, yeni hayatla, sıfırdan başlamakla alakalı gerçekten ara ara korkularınız oluyor. Yani hayat sizi korkutuyor. Öyle diyeyim. Yoksa çevrenizden korktuğunuzdan değil. Siz zaten cesursunuzdur. Fakat hayat sizi korkutuyor. Hayatın gidişatı sizi korkutuyor olabilir. Onu hissettim. Yoksa cesursunuzdur. Ee, ama merak etme, Yaradan sana her zaman fırsat kapılarını açıyor. Sana bu korkunu yenmen için de fırsat kapıları açacak arkadaşım. Şöyle bahçeli bir yer. Bakın yine de evren size yardım ediyor. Bahçeli, yani müstakil bir ev istiyor olabilirsiniz. Sıfırdan başlayacaksınız ya. İşte müstakil güzel bir evim oluyor olmak olmasını istiyor olabilirsiniz gibi geldi bana. Hemen açalım. Evet, üç kişiyle sorununuz var. Yani gerçekten emek verdiğiniz insanlarla e, davalık olmuş olabilirsiniz. Emek vermişsiniz beraber. Yani artık emeklerinizin karşılığını alacakken e, adaletsizlik yapmışlar size. Evet, bakın hep e, takım üç kişi çıkıyor görüyorsunuz. Hatta ikisi kadın olabilir. Yani ortaklı bir iş yapmış olabilirsiniz. Bu insanlarla iş yapmış olabilirsiniz. İşinizi yani işinizi e, adaletli bir şekilde e, çözdüğünüz için zaten e, ilahi adalet yerini bulmuş. Bu üç kişiyle alakalı e, sadakanızı çok şükür demişsiniz. Yani sadakanızı yerine getirmişsiniz arkadaşlar. Evet, kalben gerçekten çok istiyorsunuz bakın. Yani Allah'tan çok istiyorsunuz. Kalben de çok güçlüsünüz. E, dilekleriniz olacak, merak etmeyin. Bu bütün kötü kartları iptal eden bir karttır. E, kuvvetli bir karttır. Kalben güçlüsünüz. Kalben isten, isteyin diyor. E, dualarınızı duyuyor Allah diyor arkadaşlar. Merak etmeyin, her istediğiniz olacak. Evet, e, sosyal medyadan takip ediliyor olabilirsiniz. Çok merak ediliyor olabilirsiniz. Bakın sosyal medyadan e, size ulaşmak isteyenler var. Veya sosyal medya ile ilgili işler yapıyorsanız gerçekten şansınız bol olacak bu aralar. E, maddi fırsat kapıları açılacak. Sosyal medya ile alakalı işler yapmıyorsanız bile lütfen sosyal medyaya e, biraz el atın derim. E, reklam verin derim. E, işte sosyal medyadan gelecek güzel fırsat kapıları var. Takip ediliyorsunuz arkadaşlar. Evet, şans sizden yana, merak etmeyin diyor. Bakın e, bu aralar çok yakışıklı ya da çok güzel olabilirsiniz. E, fiziken çok beğenil, beğeniliyor olabilirsiniz. Şans sizden yana. E, yani şans oyunları oynayın derim.
Şanslı dönemdesiniz arkadaşlar. Gerçekten şanslı, güzel döneme giriyorsunuz. Dahisiniz. Evet, e, bakın barış ilan ediyorlar. Görüyorsunuz değil mi? Bakın sizle barışmak isteyenler, özür dilemek isteyenler var. E, lütfen hani onlarla dargın olmayın. Barışın. E, hani karma yaratmayın. Barışın. Evet bakın rakiplerinizi görüyor musunuz? Yani beş kişi, ha, yani siz de içinde varsınız. Kavga halindesiniz arkadaşlar. Yani bir şeyi bölüşemeyen insanlar var. Yani bunlar aslında uzaktan bakıyor da olabilirsiniz siz. Görüyorsunuz ama. Yani her türlü her şeyi, her hileyi görüyor, görüyorsunuz. Gözünüz açılmış arkadaşlar. Bakın paralanacaksınız. Görüyor musunuz? Şanslı dönem. Gerçekten şanslı döneme. Maddi manevi şans sizinle, her türlü merak etmeyin. Şu kavga dövüş bitecek. Ee, siz kazanacaksınız. Onlar değil. Evet arkadaşım bakalım. Evet uyanış, uyanışınız başlıyor bu dönem. Biraz maneviyatını, maneviyatınızı güçlendirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Maneviyatınızı e, biraz Allah'tan istemeniz gerekiyor. Bakın e, yani birazcık uyanmanın zamanı gelmiş. Ben şimdiye kadar neden dua etmedim ki? Neden e, dertlerimi, sıkıntılarımı insanoğluna söyledim ki? Arkadaş dediklerime söyledim ki diyeceksiniz. Allah size çünkü kapılar açıyor. Siz dua ettikçe Allah size verecek ve uyanışınız baş, başlayacak. Ha, Allah'a söylemeliydim. Bütün dertlerimi Allah'a söylemeliydim. Allah'tan yardım istemeliydim diyeceksiniz. Uyanışınız başlıyor görünüyor arkadaşlar. Son, evet ilham. Evet artık ilham dönemi. Yani hiç kimsenin aklına gelmeyen e, dahiyane fikirler sizden çıkacak arkadaşlar. Siz Allah'a dua etmeye devam edin. Allah yani Allah'tan geliyor arkadaşlar bu yeteneğiniz, destekleniyorsunuz evren tarafından. Evet baba enerjisi, patron enerjisi, kendi işinizin patronu ol- olabilirsiniz bu dönemden sonra şanslı döneme giriyorsunuz çünkü. kırk elli yaş arasında bir kişiyi temsil eder. Artık oturup bakacaksınız. Ektiklerinizi biçme dönemi geliyor arkadaşlar. Ne işle uğraşıyorsanız onun meyvelerini alma zamanı gelmiş. Evet ve gerçekten sevdiklerinizden de güzel hediyeler alacaksınız. Bakın şansınız, bahtınız açık oluyor. E, diledikçe, istedikçe verecek Yaradan, merak etmeyin diyor İkizler Burcum. Hemen şimdi size şimdi dilek tutmanızı istiyorum. Yeşilçam tarot kartlarımdan size hemen cevaplar vereceğim arkadaşlar. Tuttuysanız hemen çekiyorum.
Hmm, kupa üçlüsü. Hmm, evet, e, yani biraz üzgün hissedebilirsiniz olmuyor diye. Bu dileğim neden olmuyor, bu isteğim neden e, olmuyor diye üzgün hissedebilirsiniz. Bir tane daha çekelim. Kader çarkı ama olacak diyor. Ama yavaş yavaş olacak arkadaşlar. Ama kalıcı gelecek. E, her ne dileğiniz varsa e, şu an üzgünseniz neden olmuyor diyorsanız e, yavaş yavaş olacak. Kader çarkı çok güzel bir karttır. E, kaderin güzele evrilecek. E, istediğin şey kalıcı ve yavaş gelecek ama kalıcı olacak arkadaşım. Bir tane daha dilek tutmanı istiyorum hemen. Tuttuysan hemen çekeceğim. Oo, Kılıç Prensi bu sensin. Ee, çocuk enerjisi var. Yani çok mutlu olacağın bir şey istiyorsun. Evet. Çocuklar kadar şen olacağım diyorsun. Yani olacak arkadaşım. Bu sen, sen çıktın zaten. Olacak, evet. Olacak. Bir tane daha çekeceğim bunun için. Değnek şövalyesi ama yalnız biraz ilhama ihtiyacım var. E, değnek şövalyesiyle hmm, yani şöyle diyeyim, sevdiklerinin yardımı gerekecek. Yani sevdiklerinden yardım göreceksin veya etrafındaki seni seven arkadaşlarından yardım göreceksin. Ee, belki de yardım e, istemek zorunda kalacaksın. Yani e, bir çocuk enerjisiyle yardım isteyeceksin. Yardıma ihtiyacım var. Lütfen bana yardım edin diyeceksin. Ee, ve kupa altılısı e, sonra gerçekten bak gene çocuk çıktı. Gerçekten çocuk enerjisi arkadaşlar. İkizler Burcu arkadaşlarım, bir çocuk kadar saf ve temiz ve iyi niyetlisiniz. Ee, bakın annesi çocuk görüyorsunuz. Ee, evet e, mutlu oluyorsunuz. Bu dileğiniz de olacak arkadaşlar. Rahatlıyorsunuz, görüyorsunuz değil mi? Bir anne şefkati var görüyorsunuz burada. Ee, evet olacak, çok mutlu olacaksınız. Sevdiklerinizin e, yardımıyla olacak bir dileğiniz var arkadaşlar burada. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, takip etmeyi ve bir emoji dahi olsa e, alma verme dengesi için e, bir yorum yapmayı e, unutmayınız lütfen. İyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.